Hasan abi, bize şu JOP'u bir anlatın bize ya.
Efendim kardeşim. Abi JOP'un ustası burada.
Merhaba öncelikle. Şimdi araba 2 senedir yaklaşık olarak bende. 1.4 Tsi ile alakalı yapılabilen her şeyi yaptık zaten.
Son güncel süresi ne Hasan Usta?
Şu an 7.2.
7.2.
7.2 abi.
Bayağı iddialı.
Ne var abi peki arabada?
Bir şey yok ya, fındık turbo. Şanzımanı da değiştirdim ben. 7 ileri şanzımanlı bu. Kuru kavramayı yağlı kavrama 6 ileri DQ 250 ile değiştirdim.
DQ 250.
Şanzımanı da değiştirdim. Şimdi hem sıfırdan kalkabiliyorum hem de 8000 devir dönüyorum. Normalde eksentriğim var, 8.5 dönüyorum da onu da işte yarın açacağız bakalım. Benim süremi kırsınlar, kırabiliyorlarsa. Neyse.
Bayağı iddialı. <laughs>
Ondan sonra bir daha açarız.
Bayağı iddialı.
Kırabilirlerse.
Aynen. Ama ortalama dediğim gibi ben harcadığım parayı söyleyeyim sana. Şu an temiz böyle kılçıksız 800 yemiştir.
800 bin.